Evet arkadaşlar, yepyeni video ile beraberiz. Bugün sizlere son dakika gelişmesi olarak anlatacağız. Müslüme olayıyla ilgili yeni gelişmeler oldu arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce Müge Anlı'ya gelen tepkilerden dolayı Müge Anlı'ya desteklerimizi göstermek için arkadaşlar, videonun yorumlar kısmına desteklediğimizi göstermek için yorum atarak destek olalım arkadaşlar. Videomuza geçecek olursak Müslüme'nin kaybının 10. günde bulunmasıyla ilgili konuşan Emekli Emniyet Müdürü, beden 24 saat sonunda çürümeye başlar ve yabani hayvanlar tarafından parçalanır dedi arkadaşlar. Ön otopsi raporuna göre bulan kişinin beyanına göre bedende çürüme ve parçalanma yok. Bu bilgilerden yola çıkarak Müslüme'nin 9 gün boyunca sağ olduğunu düşünebiliriz. 9 gün boyunca küçük bir çocuğun aç ve susuz hava şartlarına dayanması imkansız. Elimizdeki bilgilere göre Müslüme'nin sağ olarak saklamış olarak mümkün ve nerede saklandığı konusu üzerinde durulmalıdır. Ayrıca bedende dedeye ait bulgular bulunduysa o halde beden yeni, yani yeni vefat etmiş ve son güne kadar yaşıyordu. Kaçıran kişi iş büyüyecek dedi ve yaşamına son verdi. Soruşturmada eksiklikler var. Araştırma köpekleri dahi bir şey bulamadıysa işin içerisinde yapıldığı yönelmek lazım. Erken bulunsaydı yaşıyor olabileceğini düşündü arkadaşlar. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Gerçekten dede çocuğu sakladı, daha sonrasında mı öldürdü? Sizlerin görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.